39. Kuruluş Yıl Dönümü kutlamalarına katılmak üzere Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın davetiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Önder Aksakal, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nu ziyaret etti. Kurum Müdürü Meryem Çavuşoğlu Özkurt'la görüşen Aksakal, Kıbrıs konusunun DSP'nin kırmızı çizgisi olduğunu vurguladı. 14 Kasım'ın DSP'nin 37. kuruluş yıl dönümü olduğunu belirten Aksakal, bunun tesadüfi bir tarih olmadığını, Bülent Ecevit'in Demokratik Sol Parti'yi kurarken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihinden bir gün önceyi seçtiğini ifade etti. Aksakal, kuruluşundan bu yana Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının partinin önünde dalgalandığını belirtti. Kıbrıs'ın sadece Türkiye için değil, dünya siyaseti için de büyük öneme sahip olduğunu vurgulayan Aksakal, uzun yıllar federal bir çözüm için çalışıldığını ancak küresel emperyalist sistemin adanın tümüne sahip olma arzusunu bastıramadığını ifade etti. DSP'nin Genel Başkanı Aksakal, iki devletli egemen eşitliğe sahip yapının mutlaka kurgulanması gerektiğini de kaydetti. Türk Devletleri Teşkilatı'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gözlemci statüsü vermesinin doğru bir karar olduğunu söyleyen Aksakal, en kısa sürede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm dünya ülkeleri tarafından tanınması sürecinin başlayacağına inanç belirtti.
Süreçte bu başarılacaktır. Geçtiğimiz gün.